Amcamızın direkt kafası otuz dikiş atıldı.
Boğazımı kesilen, kolumu kırılan, bacağımı kırılan.
Ayağı takıldı, sendeledi, sendeledi, vitrine girdi kafası. Camdan içeri girdi ve boğazı kesildi.
Gelen düşüyor, geçen düşüyor. İlk gören gülüyor ama aslında tehlike büyük.
Günde beş on kişi düşüyor bu kaldırımdan. Mühendislik hatası var, evet.
Burada kaldırımdaki o düşenlerin kanlarını temizlemek için su döküyoruz biz. Bu kadar yani, abartmıyorum ben.
Sabıkalı kaldırımın yüksekliği ise sadece beş santimetre.
Burası İstanbul'un kalbi Sultanahmet Çemberlitaş ve burada öyle bir kaldırım var ki sadece beş santimetre. Kendisi küçük ama yaptığı gerçekten de akıl alacak türden değil. Çünkü buradan geçen insanların ayağı kırılıyor, kafası patlıyor, hatta ve hatta boğazı bile kesiliyor. İşte bütün bunları sadece beş santimetrelik işte bu kaldırım yapıyor. Çok tehlike atlatılıyor mu?
Çok. Hani boğazımı kesilen, kolumu kırılan, bacağımı kırılan adam yurt dışından buraya tatile geliyor. on beş yirmi gün hastanede yatıyor.
Bu kaldırım için acil müdahale yapsın diye tıp fakültesi öğrencisi bir arkadaşı, öğrenci olan bir arkadaşı burada e, görevlendirdik. Yani yapacak bir şey yok artık.
Şaşkınlığımızı maruz görün.
Evet.
Tıp fakültesinden bir öğrenci bu kaldırım için burada nöbet mi tutuyor?
Evet. Evet, nöbet tutuyor. Hem evet, burası için
Burası için.
Neredeyse her beş dakikada bir kaldırımın kurbanlarına bir yenisinin eklenmesinin sebebi ise gözle görmenin çok zor olduğu bir kot farkı.
İnşallah bir önlem alınır artık yani. Biz de çok üzülüyoruz. İnsanlar tatile geliyor buraya üç dört günlüğüne, beş günlüğüne. E, burada yirmi gün hastanede yatıyorlar. Olacak iş değil yani. Bu bir yani komik, trajikomik bir konu.
Esnaf bu ciddi sorunun bir an önce çözülmesini istiyor.